Dicle Köprüsü ya da halk tarafından bilinen ismiyle On Gözlü Köprü, Diyarbakır'ın Sur ilçesinde Dicle Nehri üzerinde yer alan tarihi bir köprüdür. Aslında Dicle Köprüsü olmasına rağmen isim olarak 10 açıklığa sahip olduğu için halk tarafından On Gözlü Köprü olarak bilinir. Eski Silvan yolu güzergahında bulunduğundan da bazı kaynaklarda Silvan Köprüsü olarak geçmektedir. Şehir merkezine 3 kilometre uzaklıkta olup Diyarbakır'dan gelerek Mardin'e devam eden, sonra doğuya doğru ayrılan tali yolun bağlantı yerinde kentin merkezini Bağvar beldesi ile civar köylere bağlayan noktada bulunmaktadır.
Garip garip ötme bülbül, benim derdim.
Köprünün güney cephesinde kemerlerle korkuluk arasında yer alan iki satırlık çiçekli küfi kitabeden Mervaniler döneminden Nizamüddevle Nasır zamanında Kadı Ebülhasan Abdülvahid tarafından 457 yılında Ubeyd adlı bir mimara yaptırıldığı anlaşılmaktadır. Ancak araştırmacılar bu kitabenin onarım kitabesi olduğu görüşünde birleşmekte ve eserin çok daha eski bir tarihte yapıldığını kabul etmektedirler. Dicle Köprüsü çok gözlü ve düz tabliyeli köprüler grubunda değerlendirilmektedir. Köprünün uzunluğu 172 metre olup genişliği ise ilk 5 gözde 5,45 ila 6,24 metre arası, 5. gözden itibaren ise artarak 9,69 metre ila 10,20 metre arasında değişmektedir. Parapet yüksekliği kenarlarda 85 cm, ortalara doğru 155 santimetreye kadar ulaşabilmektedir.
Harpuştaların yüksekliği ise 31 cm, genişliği 71 cm, alın kısmı 7 santimetredir. Köprünün 1, 2, 6, 7, 8, 9 ve 10 numaralı gözlere ait kemerler birbirine yakın genişlik ve yüksekliktedir. 3, 4 ve 5. gözlere ait kemerlerde ise genişlik ve yükseklik daha fazladır. Köprünün kuzey cephesi yönünde 9 adet piramidal külahlı selyaran bulunmaktadır. 1, 2, 3 ve 4 numaralı selyaranlar diğerlerine göre daha alçaktır. 6, 7, 8, 9 ve 10 numaralı gözlerin tempan duvarları yarı yüksekliğe kadar eski yapım özelliğini devam ettirirken 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı gözlerin tempan duvarlarında farklı bir taş işçiliği uygulandığı görülmektedir. Köprünün güney cephesi yönünde kuzey cephede olduğu gibi düz bir cephe duvarına sahip değildir. 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı gözlerin kemerleri yaklaşık 4 metre civarı içeridedir. Köprü genelinde yöresel malzeme olan bazalt taş kullanıldığı görülmektedir. Kemer kilit taşı ve bazen de kemer üzengi taşı seviyesinden harpuştaya kadar onarım izi olarak moloz taş kullanıldığı görülmektedir. 1 ila 5 numaralı gözler arası ile 7 ve 8 numaralı gözlerde üstteki tonoz örtü sıvanmıştır ve 5 numaralı gözün üst örtüsünde dökülmüş olan sıvanın altında tuğla malzeme görülmektedir. Sıvalı olan diğer kemer içlerinde de tuğla malzeme kullanıldığı tespit edilmiştir. 1 ve 2 numaralı gözlerin kemer taşlarında kalker taşı kullanılmıştır. Kalker taşı ayrıca kitabelerde de kullanılmıştır.
Bana yeter.
Üstten yivli kornişlerle kuşatılan köprünün kitabeleri mensap yüzünde, yani güney cephede yaklaşım duvarı ile 10 ve 9 numaralı kemerlerin tempan duvarlarında yer alır ve bu kitabelerde Mervaniler döneminde köprüyü yaptıran, yapımından sorumlu olan ve yapanın ismi ile yapım tarihi yazılmıştır.
Bir dahi sen katma.
Batı yönündeki ilk kitabenin solunda yandan tasvir edilmiş bir aslan kabartması mevcuttur. Aslan figürü bazalt blok üzerine işlenmiştir ve yürür vaziyette gövdesi yandan, başı 4'te 3 dönük, ağzı açık, dili dışarıda, birbirine yakın gözleri ve düşük kulaklarıyla sert ifadeli olarak işlendiği görülmektedir. Köprü üzerinde birbirinden farklı şemalar halinde 29 çeşit taşçı işareti bulunmaktadır. Bunlar dışında blok halinde iki farklı işaret dizisi vardır. Bunlardan biri Latince K, O ve E harflerinin alt alta sıralandığı işaret dizisi, diğeri ise alt alta, yan yana ve çapraz işlenmiş noktalama bloklarından oluşmaktadır.
Bülbülün kanadı sarı, ben ağlarım zar zar.
Elimden aldılar yari, garip garip ötme bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dahi sen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dahi sen katma bülbül. Bülbülün kanadı beyaz, gece buzlu, gündüz ayaz. Al kalami derdimi yaz, garip garip ötme bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dahi sen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dahi sen katma bülbül.